Bazen, bazen bazı şeyler hiç geçmez. Sadece, sadece geçmiş gibi yapar. Hiçbir şey kalıcı değildir aslında. Acılar bizden galiba. Vasiyet. Gözlerimin altı çukur, yanaklarım değil artık. Aklım karla karışık ya da karma karışık. 17'de kaldım, takvim sarmıyor artık. Gözlerimi kapattım, aşığım yıldızlara. Giderken bir avuç koy başucuma. Demleneyim 5-10 dakika, ruhum ateşlerin ortasında. Mesela bugün rüzgar tersten esemez mi? Nasıl yani? İstesen de gelemez misin? Bu kaçıncı susmam, bu kaçıncı haykırış, bu kaçıncı tekrarlayışlar. Sessiz kaldı toz pembe sokaklar. Karanlığın misafiriyim bu aralar. Her güzelliğin bir fazlasıydım bir aralar. Nasıl yani? Aydınlanmayacak mı bu sokaklar? Gelme, alıştık zaten karanlıklara. Mutlusun başka kollarda, geceler koynumda. Senin yerin rahat oysa. Sabahın ilk ışığı gözlerimde. Ölmek isterdim o saatlerde. Nasıl yani? Yok musun? Yaşadıklarım sahte bir senaryo mu? Kapansın oysa gözlerim, senle gezdiğim sokaklarda, adın damarlarımda, hatta şakaklarımda. Gözlerimi kapattım, aşığım yıldızlara. Giderken bir avuç koy başucuma, demleneyim 5-10 dakika, ruhum ateşlerin ortasında. Yıllar geçti, saçıma karlar değil aklar düştü. Gözlerimin altı çukur, yanaklarım değil artık. Aklım karla karışık ya da karma karışık. 17'de kaldım, takvim sarmıyor artık.